X, Y ve Z kaplarında sırasıyla üç, dört, altı ile orantılı olacak şekilde şeker vardır. X'ten Y'ye, Y'den Z'ye, Z'den X'e içlerinde bulunan şekerlerin bir bölü beşi aktarılıyor. Buna göre son durumda X, Y, Z kaplarında kalan şekerler sırasıyla aşağıdakilerden hangisiyle orantılı olur? Aktarım kaplardaki ilk duruma göre yapılacaktır. Peki. Şimdi X, Y, Z üç, dört, altı ile orantılı olarak e, şeker barındırıyorsa şöyle yapacağız. X bölü üç, Y bölü dört eşittir Z bölü altı. Normalde bunu K gibi bir orantı sabitine eşitliyorduk. Ama bu sefer beş K'ya eşitleyelim. beş K'ya eşitleyelim ki bir bölü beşe aktarıldığında beş ile tam bölünen sayılarla uğraşalım. Rasyonel sayılarla, kesirli ifadelerle uğraşmayalım. Buradan x eşittir on beş K, y eşittir yirmi K, z eşittir otuz K olur. Şimdi her birinin bir bölü beşinden bahsettiği için her birinin bir bölü beşini alayım. Bunun bir bölü beşini aldığınızda üç K olur. Bunun bir bölü beşini aldığınızda dört K. Bunun bir bölü beşini aldığınızda altı K olur. Aktarım X'ten Y'ye, Y'den Z'ye, Z'den X'e ilk duruma göre yapılacak. İlk duruma göre. Şimdi ilk durum zaten dediğimiz üç K, dört K, altı K. Şimdi bunu buraya verdim. Ne oldu? Bunun artı üç olmuş oldu. Bunu da buraya verdim. Bunun aslında ne oldu? Eksi dört oldu. Eksi dört K'yı buraya verdiğim için buranın artık artı dört K'sı oldu. Ve Z'den de X'e aktaracağım için artık Z'den de ne olacak? Eksi altı K olacak. X'ten Y'ye üç K vermiştim. Z'den X'e altı K verdim. Ne oldu? Artı altı K oldu. Son durumda X ne olmuş oldu? on beş K, altı K daha yirmi bir K, üç K çıktı, on sekiz K oldu. Y kaç oldu? yirmi üç K, dört K çıktı, on dokuz K oldu. Z kaç oldu? otuz dört K eksi altı K yirmi sekiz K oldu. Yani son durumda X on sekiz ile Y on dokuz ile Z de on, yirmi sekiz ile orantılı oldu.